Yapıyor. Eleştirecek tarafı da olabilir. Övecek tarafı da olabilir ama yani bunu CHP burada yani hakikaten ben CHP olarak değil diğer partilere de katıyorum. Yani diğerlerinde de böyle muhalefet var. Burası görülmüş AK Parti'nin bir kalesi. Burası doğru sağ kalesidir ama canı sıkıldığı zaman tokadı basar CHP'yi getirir. 77'de böyle oldu. Meziyet Sevim Sözer'di galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ya işte Meziyet Bacı diye geldi. Belki bir sene mi iki sene mi ömrü yetti yetmedi biraz alındı galiba görevden, eskiler daha iyi bilir de.
Düşürüldü.
Yani şimdi baktığınız zaman hani dediği gibi iyi bir muhalefetle, iyi bir çalışmayla burada olur. Sapanca örneği var karşımızda. Sapanca'da AK Parti yıkılmaz denirken, Sağ Parti yıkılmaz denirken Osman Nur Erdoğan'dan sonra bir genç çocuk çıktı, seçimi aldı. Benim bir merhabam bile yok. Yani olanı bilmem. Ama tanıdığımızın oğluymuş işmiş ama çıktı tek başına seçim aldı orada. CHP almadı seçimi. Yani buna bakıldığı zaman insanlar buna oy verir. Burada 7 tane YRP seçim kazandı. Yeniden Refah Partisi'nin 7'ydi galiba.
3.
3.
Pardon, muhalefet 7 de 3 tanesi de onun.
Muhalefet 7 kazandı.
Büyük Birlik Partisi'nin var. CHP'nin bir tane var. Şimdi eskiden baktığınızda Karasu CHP, Sakarya, Akyazı CHP, Karapürçek'te
Akyazı'yı alamadık abi. Bir tek Akyazı yok.
Pardon Akyazı Hendek. Yanlış söyledim.
Hendek.
Hendek, Karasu, Ferizli,
Geyve.
Ertuğrul Başkan'la
Söğütlü, Geyve,
Pamukova.
Akyazı'yı aldığımız dönem de var.
Pamukova. Baktığı zaman eskiden yani insanlar değişebiliyor.
89.
Ha demek ki
Oğuz Başkan. Ertuğrul Başkan'la Akyazı'yı aldığımız dönem de var.
77 o.
eskiden var ya bir CHP'li var.
77.
Söğütlü, Ferizli var yani. Kaynarca yıllarca CHP'nin kalesi diye görülürdü. Şu anda AK Parti.
Evet.
Önümüze bakalım. Bize biraz görev.
Şimdi görev, siz şimdi şehri gezdiğinizde daha iyi
Ne yapmamız gerektiğiyle ilgili.
Müjdat, burada bir tırnak açarsak Sapanca Belediyesi'nde hiç belediye başkanına ulaşabilen var mı kimse, hiçbir
göreceksiniz.
Ben onunla
gazeteci?
Ya şimdi hemen ben o konuda
alakalı bir şey söylemek isteyeceğim.
Bak gündeme bir şey
arkadaşlar
Konuş.
oluyor, bir şey soruyorsun,
Alacağız, alacağız, dinleyeceğiz.
bu konuda iktidara gelenin de yürüyüşü de değişiyor.
belediye başkanına ulaşamıyoruz ya.
Yani bu CHP'lisi AK Partisi değil. Ben genel eleştiri yapıyorum. Yani şimdi belediye başkanınıza bakın arkadaşlar ne diyor? Muhabir arkadaşlar ulaşılamıyor diyor. Ben bungalovcuyken daha çok ulaşıyordum mesela ona.
Yani CHP'li belediyeler hep örnekse, Sakarya'da örnekse biz ona ulaşamıyorsak gazeteci olarak daha bir şey söylemeye gerek yok yani.
Bungalov sorunu var bizde. Mesela Sapanca şimdi bungalovsuz sorun diyorsunuz ama bungalovda adam geliyor İstanbul'u jacuzzi'de yıkanıyor gidiyor.
Aynen.
Hadi jacuzziyi geçtik, havuza giriyor çıkıyor. Havuzun suyunu değiştirdiklerini zannetmiyorum da.
Havuzlar var.
Sorarsanız değiştiriyorlar ama bana göre değiştirmiyorlardı. Çünkü 5-6 ton havuzun suyunu kimse değiştireceğini zannetmiyorum ticari açıdan.
Neyi?
Yani şimdi bunlara baktığın zaman Sakarya'nın meseleleri çok büyük. Yani bungalov sadece Sapanca'nın sorunu değil. Bugün Geyve, Pamukova, Hendek, Akyazı, Karasu tepeleri gitmiş. Yani
Yamaçlar.
Kaçak bungalovlar, işte bundan kaynaklı Sapanca Gölü'nün su seviyesinin her geçen gün düştüğü zamanlarda biz bunu dile getirdik ve ayrıca Sapanca Belediye Başkanı alakalı şöyle bir sıkıntımız var. Biz yerel medyayla aradığımız zaman bize cevap vermiyor. En son ben birkaç kez üst üste aradıktan sonra bana ben yereldeki kimseye şey vermiyorum, cevap vermiyorum. Evet, sadece Halk TV'ye veriyor ve biz de böyle olduğu zaman tabii ki de haliyle Sapanca ile alakalı hiç kimse haber yapmıyor.
Arkadaşım.
Böyle bir sıkıntı var ki zaten il örgütüyle de alakalı da sıkıntıların olduğunu düşünüyoruz.
Dur oraya girme. <laughs> Onu biz onlarla konuşuruz.
Efendim?
Evet, sen şikayetlerini dile getir.
Yok ben evet, biz
Evet.
CHP'li olduğumuzu
Oğuz abi gerçekten çok seviyoruz.
Tamam.
Ecevit Başkan'ı da çok seviyoruz. Çok da yakınız yani.
Bilmez miyim?
Evet, çok severiz. Ama Sapanca ile alakalı böyle bir sıkıntımız var.
Tamam. İletişim problemi var yani.
Evet, çok ciddi bir iletişim problemi var ve bu yereli
Tamam. Tamam.
Başkanım seçildikten sonra yürüyüş değişti.
görmemezlikten gelip sadece ulusalı görmesi ayrıca
Anlamında
Anladım, anladım.
bizi yereldeki
oradan çıkartmasın.
Aldım notumu.
insanları çok fazla kırıyor.
Ulusal konusunu bir şey söyleyemem, özür dilerim. Arkaya da vermiyor.
Yok, Halk TV.
Kendisi hatta şey yapmıyor.
Tamam. Tamam. Hanımefendi bir
Tamam.
Aynı şeye devam edecektim.
şey söylüyor. İletişimsizlik. Evet.
İletişimi yardımcısına yönlendiriyor ve yardımcısından istediğimiz bilgiye dair hiçbir şey alamıyoruz. Hani bir açıklama yapılmıyor. Havada kalıyor yani. Haberi de yapılmıyor.
Yani başkana başkan yardımcısını görevlendirmiş. O yanıt veriyor ama ondan sorduğunuz sorulara yanıt alamıyorsunuz.
Ama gerekli bilgileri de vermiyor zaten. Aynen.
Peki. Başka konuşmak isteyen arkadaşlar?